Peki hocam biz ne yapacağız? Ya mesela altı Şubat deprem, altı Şubat depremleri yaşandı. Sonrasında işte akut durum bittikten sonra hemen hemen hepimiz de İstanbul depremi ya da olası Marmara depremi.
Evet, evet.
Hani İstanbul depremi diye bir şey yok belki de ama olası Marmara depremi konuşulur hale geldi.
Evet.
Bugün de yine gündemde ama o kadar yoğun değil.
Evet.
E, ne yapacağız? Yani bu işte bugün dönüşümü sağlayamıyoruz. Zaten böyle topluca İstanbul gibi bir metropolde topluca bir dönüşümü yapmak çok zor. Onu sağlayamıyoruz. E, güçlendirme, harici dahili güçlendirme de yapamıyoruz. Ne yapacağız hocam biz? Yani yani kaderimizle mi baş başa?
Vallahi yani yani yo yani siz bugün İstanbul'a imkanı olmayan evler, aileleri deseniz ki biz sizin evinizi harici olarak güçlendireceğiz, parasız yapacağız.
Bunu mu diyeceğiz?
Buna itiraz edecek bir aile çıkacağını sanmıyorum ben.
Hmm.
Parasız yapılır mı? E, yapılır. Neden yapılmasın? Bugün devletimiz sağ olsun diyor ki yarısı benden kampanyasında diyor ki ben her daire başına ayrıca yedi yüz bin lira bir hibe vereceğim diyor. yedi yüz bin lira dediğiniz sizin yaklaşık yirmi bin dolar yapar.
Evet.
E, diyelim ki beş katlı bir tane bina on daire varsa iki yüz bin dolar yapar. iki yüz bin dolara o bina a, harici olarak ve insanların canını kaybetmeyecek ölçüde harici olarak güçlendirilebilir. Buna insanlar ne diye hayır desin mantıki olarak?
Ama bunun da için bir yasal alt zemin gerekiyor. O yok.
E, yasal alt zemin gerekiyor.
E, o, o, onu yap, onun yapılması için bir giri...
O, çünkü mevcut şartnamelere uymaz bu benim dediğim. Onun için yani bir kampanya bazlı bir çalışma yapılması gerekiyor tabii.
Hmm. Nasıl bir kampanya? Yani herhalde kamu ö, ö, özel mi?
Denecek ki, de, de, denecek ki biz, biz İstanbul'da deprem ne zaman geleceğini bilmiyoruz ama bir numaralı görevimiz can kaybını azaltmaktır. İki numaralı görevimiz de tarihi eserlerimizi korumaktır. Bunun için yeni bir güçlendirme yönetmeliği çıkartıyoruz. Bu güçlendirme yöntem, yönetmeliğinde iki tane unsur olacak. Bunlardan bir tanesi şartnamenin öngördüğü deprem hareketlerini değil, İstanbul'da olası bir depremde meydana gelecek deprem hareketlerini kullanacağız.
Hmm.
Çünkü İstanbul'da biz deprem bekliyoruz. Depremin olacağı yer belli. O depremden kaynaklanacak deprem yer hareketi de belli ihtimallerle belli. Bir kere bu, bunu, bunu yapacağız. İkincisi de güçlendirmeyi yapıyı koruyacak şekilde değil, sadece can kaybını önleyecek şekilde yapacağız.